Diyorlar. Evet. Şimdi rivayetlere göre kavminin bu davranışlarından çok üzülen Salih Aleyhisselam meydan okuyorlar. E, elinde mi alsın gösteriversin hemen. Evet orada işaret etsin hemen oradan bir deve çıkıversin. Allah verirse olur, Allah dilerse olur, Allah yaratırsa olur. Amenna ve saddakna. İşte kavminin bu itirazından çok üzülen Salih Aleyhisselam bir müddet inzivaya çekiliyor. İnzivalar bütün peygamberler için manevi dolum noktasıdır yani. Hani böyle benzin şeyleri gider doldururlar, gazını efendim işte benzinini, dizelini falan filan getirirler sonra boşalır. İşte ma inzivalar başta peygamberler, veliler için çok manevi dolum noktasıdır. Onların artık taziklerinden, hakaretlerinden bıkmış bir müddet inziva çekiliyor Salih Aleyhisselam, sonra dönüyor. Deniyor ki hadislerde gece hayatı, gece hayatı, teheccüd, evrad-ı ezkar insana mehabet verir, heybet verir. Salih Aleyhisselam evet e, kavmin en uzunlarından değildi. Evet boylu postuydu, gösterişliydi falandı. Daha evvel söyledi şemailini. Ama e, çok en uzunu değildi. Bir, hani o devrin şartlarını bir göre bir basketçi gibi değildi. Ama inzivadan döndükten sonra kavminin bakışı değişiyor. Allah Allah. Giden Salih, dönen Salih farklı. Allah bir mehabet vermiş, bir heybet vermiş onlara. Kime? Salih Aleyhisselam.